I chase bad bitches, accolades, got Will son, no castaway. I'm twice as good, get half the praise. Throw a sniper up and I blast away. You ain't getting through me.
FeelTheGamers herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skywars'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Ha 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 ha. Peki. Yanımda bugün yine Umut var. Umut, Rush videosundan sonra kendini nasıl hissediyorsun?
Çıldırıyorum. Karnıma ağrılar girdi.
O zaman karnını sik.
Olur.
Aga bir şey diyeyim mi? Ben bizim bölgeye iniyorum aga. Aga son 10 saniyede kalmış olsun, orayı bulacağım. Aha buldum.
Ben buldum.
<laughs> Ben önce atladım.
Çıldırıyorum.
Umut.
Hı.
Arkana bak. Umut.
Şap. Hı.
Çat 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 çat. Şlap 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 şlap.
Özlemişim lan bu oyunu.
Adamlara kürekle dalacağım anasını. Bu nasıl şeydir ya?
Dalmasana lan res. Hiçbir şey çıkmadı.
Bana çok çıktı. Azını vereyim sana istiyorsun.
Olur.
Tamam. Geliyorum. Harbi geliyorum bak.
Gelme gelme mi dedik? Misafir ol bir günde.
<laughs> Yalnız fazla bir şey yok üstümde.
Ça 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 ça.
Ya ölürsem ağlamam yani o derece.
Öldüm lan. Çabuk git oraya, çabuk git oraya.
Daha çok set. Abi bir şey de yokmuş ki ya.
Mal kutulara bak. Hiçbirisi açılmadı. Chestlere bak.
Nasıl öldün?
Adamla kapıştık.
Aferin.
Adam lava attı oğlum. Tık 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 tık. Ben bakıyorum.
Aga şakır şakır terlemeye başladım. Şöyle şimdi fazlalıkları atayım ben ya. <laughs> Ya Umut yapma şu sesi.
Vay Kubi. Üstüne yakıştı.
Herhalde bro.
Şaka yaptım.
Tamam. Yalnız üstüm çok fena oldu ya. Uf. Oh, bir yandan şakır şakır terliyorum.
Adam geliyor. Şaka yaptım, gelmiyor. Kartopun var mı?
Var.
Arkanda adam geliyor çünkü. Onu düşürebilirsin arkanda. Mal.
Oha.
O arkanda adam var. Kaç kaç. Aşağıdaki chestlere bakmış gibi yap.
Nerede adam şu an?
Orada kal, çifte bas.
Shift'teyim.
Bekle bekle, öyle kal. Kal lan kal.
Tamam.
Sağ shift'e bas.
Lan shift'teyim.
Bekle. Geldi üstünde. Çat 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 çat. Helal.
Bu kadar ya.
Dur da adam var iki tane. Ortaya yol yap. Çabuk. 3 saniyen var. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç, geri çık.
Bye bye love. Umut şu mikrofonu üfleme be aga. Bilerek mi yapıyorsun anlamadım ki artık.
Ne sandın? Geri kaç. Az önceki taktiği uygula. Geliyor geliyor, saldır saldır. Helal. Helal amık. Uçma lan. Ortaya, ortada ortada.
Etrafa bak. Sen etrafa bakmaya devam et.
Sana geliyor. Geldi geldi geldi. Arkana geldi sonunda.
Sen ne ya?
Ve FeelTheGamers kazandı.
<clears throat> Evet arkadaşlar. Bu bölümün de sonuna geldik. Öyle bir söyleyeyim ki sanki film dizisi çekiyoruz anasını satayım. Neyse. Bir dahaki günlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Like'larınızı unutmayın. Hoşçakalın.
Bebe.
Low.